Evet, Ozan İşbilir. Böceklerini bunu alıyorsun, içini temizliyorsun. Böyle oluyor. Ondan sonra onu alıp çengele takıyorsun. Değil mi Ozan?
Evet.
Bakıyorsun. Kameraya bakacak mısın? Aa, Sivas Spor şeyin de var. Şans getirsin diye.
Balıkları da çek. Balıklarımızı da çek.
Şeyi tutacaksın, elinle bırakacaktın. Heh, orada bir yerden. Elinle yavaşça bırak. Heh.
Attım bu sefer.
Tamam. Mehmet amcana da ayıp olmasın. Şöyle hemen göstererek geçelim. Tamam.
Balık balık balık.
Evet. Ozan'a tekrar bakıyoruz bakalım oradan. Sivas Spor köşemizde güzel olmuş Ozan ya. Ne oldu Ozan?
Vuruyor Ozan. Ozan vuruyor.
Biliyor mu ya?
Bekle. Sal biraz sal. Çok çektin. Tamam. Gerdir.
Ozan tam videoya çekiyoruz, yakalaman lazım ya.
Yemiş olabilir. Demin bayağı vurdu çünkü. Çek bakalım.
Ozi.
Çekil oradan çekil. Nereye gidiyorsun? Hayır çekil. Bırak. Bırak. Balıkları alıyor.
Balık var mı tam alıyor.
Balıkları alıyor.
Yok hiçbir şey.
Ya sanki seninki de balık olsa.
Hiçbir şey yok.
Sen bizim torbayı görmedin tabii, konuşuyorsun. Şuna bak ya. Dört tane balık var, herif konuşuyor ya.
Adamlar kova doldurdu, sen dava tutuyorsun lan.
Ne oldu? Havanı aldın değil mi Ozan? Havanı aldın.
Atkıya dikkat et.
Tamam, içeriye koy, dinleniyoruz artık ya.
Dinleniyoruz artık, daha bir saat var.